Millet selam. Uzun zaman oldu. Şimdi bir video izleyeceksiniz. Daha doğrusu büyük oranda dinleyeceksiniz. Bu video Keyfini Sür. Keyfini Sür podcast'imiz var. Takip edenler vardır Spotify üzerinde ve Apple Podcast üzerinde. Birkaç aydır ara verdik. Çünkü ekipte bir takım sıkıntılar oldu. Bir arkadaşımız yurt dışına taşındı. Ondan önce bir operasyon geçirmişti vesaire. Ondan dolayı biz en son Ocak'ta bir tane bölüm çekmiştik. Ama bu bölüm yayınlanmadı bu aksaklıklardan dolayı. Bu bölümün kayıtları da kayıplarda. Benim kayıtları ben kaydetmiştim. Dolayısıyla bu kayıtları aranje ederek şimdi bir tane bölüm izleyeceksiniz. Daha doğrusu dinleyeceksiniz. Podcast'in bu otuzuncu bölümüne tekabül ediyor. Bundan sonra Keyfini Sür Podcast'i bu kanalda, Steerr Türkiye kanalında, YouTube kanalında yayınlanacak. Hem videolu olarak hem de işte Spotify üzerinden vesaire üzerinden dinlemeye devam edebileceksiniz. Ama bu bölüm dediğim gibi o arada kaldı. Güme gitmesini ben istemediğim için şu anda size biraz apar topar işte araya birkaç tane fotoğraf vesaire ekleyerek yayına giriyoruz. Tamam. Umarım hoşunuza gider, beğenirsiniz. Podcast'i, Keyfini Sür Podcast'in linkleri aşağıya atacağım açıklamadan. Oradan dinlemeye, takip etmeye devam ediniz. Eğer takip etmeyecek olursanız da zaten inşallah bundan sonraki bölümleri videolu olarak, görsel olarak buradan yayınlamaya devam edeceğiz. Keyfini sürmeniz dileğiyle.
Yani bu D S konusunda Citroen alt marka yaratmak, yani bu konuda çok iyi bir iş çıkardı. Bunu geçen bölümlerde birinde konuşmuştuk. Bu Genesis, Hyundai, Genesis, efendime söyleyeyim Toyota, Lexus, işte Nissan, Infiniti vesaire. Bu çok zor bir iş. Bunun ne kadar zor bir iş olduğunu, bu alt marka yaratmanın ve bu alt markayı satmanın insanların zihninde kabul ettirmenin ne kadar zor olduğunu geçen bölümlerde konuşmuştuk. E, genelde mesela Hyundai, Genesis ya da Genesis her neyse, orada çok mesela radikal diyebileceğimiz bir değişim, bir dönüşüm, bir geçiş söz konusuydu. E, o yüzden Genesis mesela belki Amerika'da ne kadar iyi arabalar üretiyorsa ve ne kadar satıyor olursa olsun Avrupa'da, özellikle İngiltere'de konuştuk, çok zorlanıyor. E, ama Citroen'e geldiğimiz zaman bu geçişi, Citroen'den D S'e geçişi çok yumuşak bir şekilde yaptılar ve çok böyle sindire sindire, alıştıra alıştıra yaptılar. Ee, çok başarılı bir geçiş oldu. Ee, o geçişin yumuşaklığı, hani neden yumuşaklıktan bahsediyoruz? Çünkü mesela Citroen önce Citroen D S dört çıkardı. Citroen D S üç çıkarttı. Sonra yavaş yavaş Citroen'i kaldırdı. Aynı, yani benzer tasarım diliyle benzer otomobilleri Citroen'siz sadece D S ismiyle satmaya e, devam etti.
Çok radikal bir değişiklik yoktu orada. Artı D S'in çok ciddi bir mirası var. Yani Genesis diye bir şey yok geçmişte ama D S'in ta seneler öncesinden e, biliyorsunuz Citroen D S'tir esasında. E, D S, o D ve S harfi D S diye okurken biz esasında tanrıça diyoruz Fransızca'da. D S demek tanrıça demek. E, ki Citroen D S'in, D S'in zamanında ne kadar e, muazzam bir e, otomobil olduğunu, ne kadar devrimsel bir otomobil, çığır açan bir otomobil olduğunu biliyoruz otomobil tutkunları olarak. E, miras artı o yumuşak geçiş bir araya gelince ortaya başarılı bir alt marka çıktı. E, son olarak şöyle bir başarısı var D S'in, D S'in. E, e, bu ulaşılabilir e, S U V, yani bunlar S U V gibi görünüyor. Esasında S U V falan değil. Bütün Fransızların yaptığı modern zamanlarda son on on beş senedir e, altyapı olarak nispeten zayıf arabalar üretiyorlar. Zayıf motorlarla bu arabaları üretiyorlar. Fakat görsel olarak muhteşem bir iş çıkartıyorlar. Özellikle D S çok muhteşem bir iş çıkartıyor. Hem içinde hem dışında. Çok güzel kabinler, dışarıdan yani bir moda ikonu bu araçlar. Ee, insanların da çok umurunda olmadığı için altyapı, işte arazi kabiliyeti vesaire, e, bu arabaları kapış kapış alıyorlar. Çünkü adam bakıyor dışarıdan, vay be diyor, kocaman araba, e, çok da güzel görünüyor. E, fındık kadar motoru var, umurumda değil, ulaşılabilir mi? Ulaşılabilir. Güzel mi? Güzel. Çekici mi? Çekici. E, baktığı zaman, biraz araştırdığı zaman bundan otuz sene, kırk sene, elli sene öncesinden de bir D S e, mirası var. Efendime söyleyeyim. Alıyor. Kafasında bir soru işareti kalmıyor. Arkasında Citroen var neticede. Yani dünkü marka değil. Ee, başarılı, başarılı bir iş yapıyorlar. Şahsen bakacağım otomobiller değil. Ben bu kadar göz boyanarak bana kakılan diyeyim e, amiyane tabirle arabaları sevmiyorum. Çünkü bu arabaların altyapısı zayıf. Tekrar tekrar söylüyoruz. Ee, eğer zaten altyapısı görselliğiyle bir bütünlük içerisinde olsaydı, o kadar üst düzey olsaydı bu arabalar şu anda sattıklarının iki katı paraya satılırlardı. Hmm, ama geçen bölümlerde de konuştuk yani dört çekerini veya işte iki yüz beygirin, iki yüz elli beygirin üzerinde motor seçeneklerini bile ara ki bulasın. Ee, ama genel genel tüketiciye hitap eden güzel, hoş, çekici arabalar üretiyorlar. Görmekten hoşlanıyorum yani bu arabaları yollarda. Şimdi B Y D'nin Tesla'yı geçmesini <laughs> şöyle okumak lazım. Ee, Tesla'nın ana pazarı neresi? Amerika. En çok arabayı Amerika'da satıyor. Peki B Y D'nin ana pazarı neresi? Çin. En çok arabayı Çin'de satıyor. Peki Amerika'nın nüfusu kaç? üç yüz otuz milyon. Çin'in nüfusu kaç? bir nokta dört milyar.
Şimdi bu açıdan <laughs> bakacak olursanız esasında B Y D'nin Tesla'yı daha yeni geçmiş olması artı B Y D'nin ürün gamındaki otomobiller nispeten epey bir daha ucuz Tesla'ya göre. Yani Tesla'da Model üçün altı yok. Ama B Y D'nin elektrikli otomobillerinin fiyat ortalamasına baktığınız zaman dediğim gibi daha aşağıya inebiliyorsunuz. Ama Tesla'da yukarıya çıktıkça işte Cybertruck'ı var, Model X'i var, Y'si var, bilmem nesi var, şusu var, busu var. Dolayısıyla bütün bunları göz önünde bulundurduğunuz zaman esasında B Y D'nin Tesla'yı daha yeni geçmiş olması Tesla'nın ne kadar başarılı bir marka olduğunu, ne kadar muazzam bir elektrikli otomobil üreticisi olduğunu gösteriyor. E, dolayısıyla şaşılacak bir durum yok esasında. Tesla'nın çok umurunda olduğunu da zannetmiyorum. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Bu gidişat bana şunu anımsatıyor. Apple vardı, iPhone vardı. Çıkardılar, hepimiz çok istedik, çok arzuladık efendime söyleyeyim. Sonra birkaç sene sonra bir baktık Android işletim sistemi diye bir şey çıktı ve bu Android işletim sistemini kullanan Uzak Doğulu işte Samsung, e, efendime söyleyeyim Çin'in Xiaomi, Huawei vesaire bunlar ortaya çıktı. Ve bizim karşımıza sadece iki seçenek olur kalır oldu. E, bir tanesi iPhone, ya iPhone alacaksınız ya da Android telefon alacaksınız. Şimdi dünyada Android telefonların sayısı çok daha fazla iPhone'lardan, iOS yazılımlı telefonlardan. Bu peki Apple'ın umrunda mı? Hayır. <laughs> Çünkü Apple'ın şirket değeri herhangi bir Android işletim sistemini kullanan cep telefonu üreticisinin kat be kat üstünde. E, aynı şey. Ha, bu arada tabii bu geçiş esnasında hani iPhone vardı falan dedik ya, o sırada bir de zamanında iPhone vardı dediğimiz zamanlarda Android çıkmadan önce hatırlarsınız Nokia diye bir firma vardı. Bununla beraber Sony vardı. Sony hala var. Evet, ama Sony'nin bundan işte Sony Ericsson, Sony vesaire bundan bir on on beş sene önceki, yirmi sene önceki haliyle, gücüyle şimdiki arasında dağlar kadar fark var, takdir edersiniz ki. Şimdi aynı şey Tesla versus karşısında da uzak doğulu üreticiler olacak bundan sonra. Elektrikli otomobil üreticileri olacak bence. Ee, ki Tesla'yı Apple olarak göz önünde bulunacak, varsayacak olursak karşısında da işte B Y D'dir, VinFast birazdan konuşacağız. Vietnamlı üretici. Ee, çok da uzağa gitmemek lazım. Yani yerine başka bir marka koymaya gerek yok. Xiaomi, Huawei dediğimiz üreticiler, cep telefonu üreticileri aynı zamanda araba da üretiyorlar. Ee, bunların her birinin elektrikli otomobil olacak, daha ulaşılabilir olacak. Efendime söyleyeyim, ama siz işte bataryasından tutun yazılımına kadar, işte supercharger istasyonuna kadar kendi ekosistemi içerisinde çok iyi işler çıkartan, özgün işler çıkartan ve size Apple kalitesini cep telefonlarından neyse ya da kalite yerine onun adına başka bir şey de koyabilirsiniz, ne koyabilirsiniz bilmiyorum. O hissiyatı size verecek ya Tesla'yı alacaksınız ya da efendime söyleyeyim biraz daha az para vereceğim. Yok efendim ben işte o ekosisteme girmek istemiyorum. Her tarafta ben arabamı şarj etmek istiyorum vesaire deyip Android işletim sisteminde şey, cep telefonu alır gibi e, uzak doğulu üreticilerin elektrikli arabasını alacaksınız. Peki bu resimde e, Avrupalı üreticiler, B M W, Mercedes falan nereye düşüyor? Bence Avrupalı üreticiler büyük oranda Nokia'ya düşüyor. Nokia'nın e, muadili olacaklar maalesef. E, çok imkansız gibi görünebilir şu anda çoğu izleyen ve dinleyen insana. Ya B M W, Mercedes'in e, efendime söyleyeyim kaderi Nokia ile bir olur mu diye e, şaşıracak olabilirler. Bir on sene sonra, on beş sene sonra oturalım tekrar konuşalım. Peki Japonlara ne olacak diyecek olursanız Honda, Honda'ya, efendime söyleyeyim Toyota'ya, bence onlar da Sony'nin kaderini paylaşacaklar. Evet, gene satacaklar. Gene belli pazar payları olacak ama şu ankinden çok daha az olacak diye düşünüyorum. Ee, bunun dışında bu B Y D ile alakalı birkaç detay daha var. Ee, B Y D Avrupa'da satmakta zorlanıyor. Avrupa'ya girmekte zorlanıyor. Fakat çünkü Çin'de üretiliyor bu arabalar ve Çin'de üretilen arabaların az önce Ömer'in de söylediği gibi Türkiye'ye veya işte Avrupa'daki başka ülkelere girmekte bir takım işte regülasyonlardan vesaireden dolayı veya servis ağından dolayı sıkıntılar yaşıyorlar. E, fakat bu adamların, ha bu arada B Y D'nin izleyenler biliyorlardır. E, kendi pillerini üretiyor bu, bu firma. Çok büyük bir firma. Kendi bataryasını üreten dünyanın en büyük batarya üreticisi esasında. O yüzden aslında geleceğe yönelik en güçlü elektrikli otomobil üreticilerinden bir tanesi olacak. E, hala şu anda da öyle zaten. Macaristan'da bunların bir oto, otobüs fabrikası var Macaristan'da. Ve o fabrikada ya da o fabrikanın yanında başka bir fabrikada gene Macaristan'da elektrikli otomobil üretmeye başlayacaklar. Bu olduktan sonra bakın bunların e, Avrupa'daki yayılımı, dağılımı çok daha hızlanacak. Ben Kolombiya'da bile alışveriş merkezlerinde B Y D'ler görüyorum burada. Bakın ne kadar geniş bir coğrafyadan bahsediyoruz. Ee, yani bu işte iki bin yirmi üçün son çeyreği falan dedik. Bundan sonraki senelerde o aradaki fark, e, makas iyice açılacaktır. Ama Tesla'nın tekrar söylüyorum hiç umurunda olacağını zannetmiyorum bunun. Ee, son olarak B Y D ile ilgili şöyle bir not düşeceğim. Ee, Warren Buffett, biliyorsunuz efsane yatırımcı Warren Buffett. Arkadaşlar Warren Buffett ve bu Berkshire işte şeyi efendim söyleyeyim bunların yatırım e, şirketi iki bin sekizde B Y D yatırım yapıyor. B Y D hissesi alıyor. B Y D'nin tam olarak yüzde yirmi beşine sahip idi Warren Buffett ve Berkshire. Peki bu iki bin sekizdeki yüzde yirmi beş hisse iki bin yirmi üçte ne oldu dersiniz? iki bin yirmi üçte, iki bin yirmi ikiden itibaren yavaş yavaş satmaya başladı ve iki bin yirmi üçün sonunda yüzde yediye kadar düşürdü. Sata sata ki Coca-Cola hissesinden falan bilenler bilir, yakından takip edenler kolay kolay Warren Buffett şey satmaz, hisse satmaz. Çok uzun soluklu yatırımlar yapar. Bununla ilgili farklı spekülasyonlar, farklı dedikodular var. İşte jeopolitik problemlerden dolayı Çin'de fazla şirket, fazla hisse sahibi olmak istemiyor vesaire diye. Ama bu bir soru işareti. Bunu bir parantez içinde köşede not düşmek lazım. Bu adam neden hiçbir hissesini satmazken ve milyarlarca doların üzerinde otururken yüzde yirmi beşlik hissesini bir şirkette geçtiğimiz sene yüzde yediye kadar düşürdü. Bunu bir düşünmek lazım. Önü açık B Y D'nin ama Tesla için ben ciddi bir tehdit yarattığını düşünmüyorum.
Yani bu Dodge Charger Daytona dedikleri araba e, elektrikli. <laughs> Şimdi yeni Charger Daytona'da e, evet elektrikli. Muscle Car'lar da maalesef Chevrolet Camaro falan da aynı kaderi paylaşıyor. E, bunlar elektrikli olmaya başladılar. E, olacaklar yani. E, evet çok güzel görünüyor. Bence de çok çekici ve ben bir e, otomobil tutkunu olarak muscle car'ların zaten tedavülden kalkmasını hiç istemem tabii ki. E, gönül ister ki senelerce bu şekilde ama şu anki haliyle üretilsin. Ama yani ben bir muscle car'ın içerisinden V sekizi kaldırdığınız zaman geriye ne kaldığı konusunda büyük bir <laughs> e, soru işareti var yani kafamda. E, şimdi elektrikli muscle car fikri gerçekten çok tuhaf geliyor bana. Çünkü hepimizin bildiği gibi yani bir muscle car'ın e, kalbidir o V sekiz motor. Atmosferik V sekiz veya bazen supercharger'lı V sekiz motor. E, bu Charger Daytona ile alakalı Twitter'da bir tane video var. Çıkardığı yapay bir ses var bu arabanın. Çünkü e, tabii muscle car olduğu için illaki dışarıya bir ses vermesi lazım değil mi? İşte arkaya amfiler, hoparlörler falan döşemişler ve bir ses çıkartıyor bu araba. Ve çıkardığı ses çok gülünç, çok şapşal bir ses. Yani bozuk mutfak robotu gibi bir ses çıkartıyor ve çok da yüksek desibelli şey yapmışlar. Hellcat, Dodge Charger işte Hellcat ile aynı yükseklikte, aynı sesi değil ama o kadar e, gürültülü, yüz yirmi altı desibelden bahsediyoruz, ciddi yüksek bir ses. E, o volümde bir ses çıkartıyor bu araba ve çıkardığı ses hani garip, gabidik gubidik bir ses. E, bana çok gülünç geldi. Yani yapay olması zaten en başta bir şey, rahatsız ediyor bunu, irrite ediyor. Bunları aldığınız zaman siz ruhunu sökmüş almış vaziyettesiniz o muscle car'ın. Hani ne çıkartırsa çıkarsın o hoparlörlerden, umurunda değil yani. Mesela bir B M W M üç, B M W M dört diyoruz. Tamam, bunların turbo motorları var. B M W yarın M üçten o motoru kaldırıp da elektrikli motor koyduğu zaman ben çok da açıkçası hayıflanmam. Yani çünkü biz zaten hayıflandık E doksan iki M üçün içindeki atmosferik V sekizi çıkartıp turbo motor koydukları zaman. O acıyı biz bir daha yaşamayız. Eğer turbo motorlardan, şu anki turbo motorlardan yarın elektrikliye geçerse ki geçecekler. Çok da umurumuzda olmaz. Çünkü zaten o ruhu bir kere kaybetti. Ama muscle car'lardaki geçiş acıtır, üzer. Son olarak gündem konusu bende şu var. B M W'nin satış rekoru. B M W geçen sene iki bin yirmi üçte yani iki buçuk milyon araba satmış. Ee, genellikle bu satış rekoru haberleri çok, e, Yani B M W açısından, Mercedes açısından, efendime söyleyeyim, bu Audi açısından da genelde çok büyük bir haber değildir. Çünkü genelde bu adamlar zaten her sene bir önceki seneden daha fazla araba satıyorlar. Ee, daha yeni yeni modeller çıkartıyorlar çünkü. O yüzden çok büyük bir olay değil esasında. E, fakat bunu biraz irdeledim ben. Yani bu hakikaten bir başarı mı yoksa ben küçümsüyor muyum bu başarıyı? Çünkü B M W'ye genelde tepkiliyim biliyorsunuz. Biz genel olarak işte gittiği yönden, gittikleri yönden, tasarım dilinden vesaire hiç haz etmiyoruz. E, hatta bununla ilgili bir tweet de atmıştım yani B M W defteri benim için kapanmıştır diye yeni beş serisiyle beraber. Şöyle bir analiz yaptım. iki buçuk milyon bu adamlar satmışlar geçen sene, çok güzel. Bundan on sene önce iki bin on dört yılında kaç araba satmış bu adamlar diye bir grup olarak tabii. Hani bunun içinde Mini de var, Rolls Royce de var vesaire var. on sene önce iki bin on dörtte bu adamlar bir senede iki nokta bir milyon araba satmışlar. Okey. Şimdi iki bin on dört yılında bu adamların elektrikli arabası yok gibi bir şeydi. Çünkü i üç çıkalı bir sene olmuştu. i sekiz çıkalı birkaç ay olmuştu. Nisan iki bin on dördün Nisan ayında mı ne çıktı i sekiz? Dolayısıyla elektrikli arabası hani yok gibi bir şeydi, tamam mı? Yani geleneksel modeller satarak iki nokta bir milyon araba sattılar bunlar. Peki on sene sonra, yani yaklaşık on sene sonra iki bin yirmi üçte iki buçuk milyon, aradaki farka bakıyorum yüzde on dokuz. yüzde on dokuz satışlarını arttırmışlar. Peki şu andaki B M W model gamına, ürün gamına baktığınız zaman bu adamların neredeyse bütün modellerinin bir de elektrikli versiyonu var. yedisi, B M W yedi serisi var, bir de yanında i yedi var. Efendim söyleyeyim. B M W üç serisi var. Onun dört Gran Coupe'si var. dört Gran Coupe'den hemen sonra i dörde geçiyorsunuz. Elektrikli araba almak istiyorsanız. Neredeyse hepsinin bir elektrikli versiyonu var. Yani ürün gamı çok daha, model gamı çok daha yaygın, çok daha affedersiniz geniş şu anda bu adamların. Arkalarına bir elektrikli otomobil rüzgarını da almış vaziyetteler. Ee, ve son olarak şu anda bütün bu sattıkları iki buçuk milyon arabanın o aradaki fark var ya, yani iki nokta bir milyon dedik iki bin on dörtte. Zaten şu anda sattıkları arabaların yüzde on beşi elektrikli. Elektrikli arabaları yüz, to, bütün sattıkları otomobiller içerisinde yüzde on beşlik bir pay sahibi. Aradaki fark zaten elektrikli arabadan gelmiş. Yani esasında geleneksel olarak B M W daha fazla araba satmıyor. on yıldır. Olduğu yerde kalmış vaziyette. Elektrikli arabalar üretiyorlar. Çok ciddi bir yatırım yapıyorlar. Onun karşılığında totalde yüzde on beş sattıkları bütün arabaların yüzde on beşi elektrikli. Yani ne kadar para, yani profitability olarak, karlılık olarak ne kadar daha e, iyi durumdalar, o bence çok büyük bir soru işareti. Yani tabii ki kendileri daha iyi biliyorlardır. E, ama bana böyle e, zil takıp oynanacak bir istatistik gibi, bir rakam gibi gelmedi bu iki buçuk milyonluk araba satışı. E, çünkü bunun bir de mesela alt başlığı var. M departmanı gene satış rekoru kırdı diye. M departmanı satış rekoru kırdı deyince siz otomobil tutkunu olarak bir anda mutlu oluyorsunuz değil mi? Aa ne güzel. En, en sportif e, otomobil tutkunlarına hitap eden arabalar çok satmış. Ay ne güzel. E, işleri iyi gidiyor demek ki. Sonra a, okuyorsunuz açıklamayı. M departmanı, yani M grubu içerisinde, M arabaları içerisinde en çok hangi araba satmış? i dört M elli.
Abi i dört, şimdi bir şey soracağım. E otuz dokuz M beş ya da E kırk altı M üç gibi arabalara biz B M W M diyorsak bu i dört M elli ne kadar M? Yani M departmanının zaten kimliğini yitireli o kadar zaman, uzun zaman oldu ki. Yani bunlar aslında e, bizim şu anda konuşmamıza vesile olan, efendime söyleyeyim, araç olan e, bir, bir takım başlıklardan ibaret. Ama bunu aslında baktığın zaman, kaputu <laughs> kaldırdığın zaman e, çok da bence iç açıcı bir görüntü yok. E, tekrar tekrar söylüyorum. Belki bu sonunda günün sonunda evet iki nokta bir milyondan satışları B M W'nin iki buçuk milyona çıkmış. Bravo. Ama ben e, geleceğinin halen çok da parlak olduğunu düşünmüyorum bu markanın. Çünkü tekrar söylüyorum, yani baktığın zaman ne kadar daha fazla araba ürettiğini, efendime söyleyeyim, ne kadar model gamını genişlettiğini ve arkasına aldığı bu elektrikli otomobil rüzgarına rağmen eğer bu kadar arttırabilmişse ancak satışlarını bu marka, M departmanı dediğiniz zaman içinde bizim bildiğimiz otomobil tutkusuna dair en ufak bir kırıntı bile kalmamışsa neredeyse. Hani tamam M üç, M iki çok da kötü arabalar değil ama i dört M elli ne ya?